Hijyen belgesi özellikle gıda ve sağlık sektörlerinde çalışanlar için önemli bir gerekliliktir. Bu belge, iş yerlerinde hijyen standartlarının sağlandığını ve çalışanların hijyen konusunda eğitim aldığını gösterir. Hijyen belgesi, iş yerlerinde hijyen koşullarının sağlandığını ve çalışanların bu konuda yeterli bilgiye sahip olduğunu kanıtlayan resmi bir belgedir. Bu belge, iş yerlerinin hijyen standartlarına uygun çalıştığını ve çalışanların hijyen eğitimi aldığını gösterir. Hijyen belgesi, iş yerlerinin güvenilirliğini artırır ve müşteri memnuniyetini sağlar. Hijyen belgesi almak için öncelikle bir hijyen eğitimi programına katılmak gerekir. Bu eğitimler genellikle belediyeler veya özel eğitim kurumları tarafından düzenlenir. Eğitim sonunda bir sınav yapılır ve bu sınavı başarıyla geçenlere hijyen belgesi verilir. Eğitim süresi ve içeriği sektöre göre değişiklik gösterebilir. Eğitimde kişisel hijyen, iş yeri temizliği ve gıda güvenliği gibi konular ele alınır. Hijyen belgesi özellikle gıda üretimi, dağıtımı ve satışı yapan işletmelerde çalışanlar için zorunludur. Restoranlar, kafeler, pastaneler, oteller ve hastaneler gibi yerlerde çalışanlar bu belgeyi almalıdır. Ayrıca kuaförler, güzellik salonları ve temizlik hizmetleri sunan işletmelerde çalışanlar da hijyen belgesi almalıdır. Bu belge hem çalışanların hem de müşterilerin sağlığını korumak için önemlidir.